Hepinize merhaba arkadaşlar. Video çekmeye başladım ve çok kısa bir video çektim. Ben Damla Su ve Fatma yok. Çünkü şimdi video attım ve o olmadığı için şimdi biz video çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar tabletimde ne var çekiyorum. Şimdi bu benim üzgün çocuğum. Ve bunu artık izlemiyorum biliyorsunuz. Uzun zamandır çekmedim çünkü abim bunu yeni bir zamanı getirdi. Biliyorsunuz bölüm bu. Of. Devam et diyeceğim. Para kasmıştım biliyorsunuz ki sürekli yemek yiyorduk. Aa, baksanıza parama. Neyse birazcık oynayalım daha sonra normal Toca Boca sadece şeyde yükledim arkadaşlar. Ona ne deniyorsa işte öyle bir şey yükledim. Hileli yükledim. Arkadaşlar saklambaç oynamaktan sıkıldım ben. Karın çok üzgün. Birazcık mutlu oldu. Neyse. <coughs> Pardon. Fatma şu an ilk ben düşünüyorum ki ilk önce Fatma videoma like atacak. Arkadaşlar biliyor musunuz ben ilk kanalımı açtıktan sonra niye benim hiç takipçim yok diye düşünmeye başlamıştım. Tabii. Bir yerlerim Karin. Vay canına. Kayık var. Evet arkadaşlar bekliyoruz. Bu ne? Bu ne? Gidiyormuşuz. Tren yolu. Şöyle şu yemeğini yesin.
Kız 2 dakika bekleyin lütfen. Evet. İyi geceler. İyi geceler. Evet, iyi geceler. Bunu oynarsak artık oho. Toca Boca'da normal Toca Boca arkadaşlar. Onu göstermeyeceğim o yüzden. Beyin jimnastiği gibi bir oyun. Ben bu oyunu <coughs> arada oynuyorum. Arkadaşlar bu havada dondurma yemek isteyen var mı? Ben yemek istiyorum. Arkadaşlar ben bu... Dur. Hiç yapamam. Bay bay. Arkadaşlar ben hiç çekemem yani. Bildiğiniz oyunları göstermeyeceğim. Çünkü bizim Fatma ile öyle videolarımız var. Bugünkü videolardan görüşürüz diyeceğim. Çünkü artık video çekmeyeceğim. Bu oyunu da biliyorsunuzdur. Oyun dondu arkadaşlar, gidelim. Neyse çıkalım. Burada şey var. Bu oyunu da biliyorsunuz. Bu oyun da biliyorsunuz. Toca Boca'yı zaten gösterdik. Burada bir tane uygulamamız var. Bir tane Google işte. Bir tane de arkadaşlar böyle işte burada bir şeyler var. Arkadaşlarım. Ay. Arkadaşlar lütfen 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 bana istek yollamayın. Zey oyun çıkarttı beni arkadaşlar. Neyse. Normal YouTube'umuza bakalım. YouTube'umuz.
20 aboneye az kaldı arkadaşlar. 20 aboneye az kaldı. Bakalım neler çekmişim. Böyle videolar çekiyorum. Abim şuna çok güldü arkadaşlar. Şu videomuzda Fatma ile birlikte çekmişim.
Kızım Fatma hadi gel de ekmek al.
Anne gelemem, işim var, küçük kardeşim alsın.
Kızım o daha küçücük çocuk. Nasıl alsın ekmek? Hı hı. Evet ablacığım. Bakkal, ay, <coughs> ekmekçi amca çok korkunç. Hatta bir ara beni kaçırmaya çalışmıştı.
O zaman bakkaldan alsın anne.
Yeter artık ya, babana söylememi mi istiyorsun? Artık yeter, küçücük çocuk bile korkuyor o amcadan. Ben o bakkalcıdan da alamaz, ekmekçiden de alamaz. Çabuk <coughs> alıyorsun şu parayı, al gidiyorsun çabuk.
Böyle videolarımız var. Böyle değişik değişik videolarımız var. Yani en son ne zaman video çektiğimi de bilmiyorum. Ben Galatasaraylı değilim. Ama abone olmak olmuş birisi. O yüzden abonelikten çık diyoruz. Çıkıyoruz. Fatma'dan asla vazgeçemem. Mete Kaya. Ya ben niye Galatasaraylılara aboneyim? Söyler misiniz? Neyse, şaka gibi. Hadi sizleri seviyorum. Görüşürüz. Ay bu videoyu Fatma ile çekseydim daha eğlenceli olacaktı. Biliyor musunuz? Neyse görüşürüz.